Furkan, sana bir şey söyleyeceğim.
Ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
1 Nisan.
Ama benim...
Ağzındaki sigara cidden yanıyor muydu?
Evet, yanıyordu.
Sigaradan nefret etmiyor muydun sen?
Evet, ediyordum.
Ya süs diye mi koydun?
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Selamun aleyküm.
Hakan yavaş, ciğerimi söktün.
Get off my car.
Anne dışarı çıkabilir miyim? Salak.
Selamun aleyküm.
Ich, ni, san, kaisu.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Benim babam bir...
Olamaz.
Evet öyle. Ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
İster misin?
Hayır.
İster misin?
Hayır.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir.
Bakar mısın?
Düzgün söyle bakacağım.
Tamam.
Bir daha.
Bakar mısın?
Sevgilim var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Baba benim. Baba ben.